Bir erkek eşine sürekli nafaka olarak bir tutar ödemek zorunda mıdır? Evinin geçimini sağlasa ve eşinin zaruri ihtiyaçlarını yerine getirse, bunun haricinde yine de eşine kalan kazancından ayrıca nafaka olarak bir tutar vermek zorunda mıdır? Kadının ayrıca bir geliri var veya çalışıyor ise yine de nafaka vermek gerekir mi? Burada nafaka hani kadına verilirmiş gibi sormuş hocam.
Şimdi İslam hukukunda e, evlilik oluştuktan sonra evliliğin maddi sorumluluğu erkeğe yüklenir.
Evet.
Dolayısıyla bu kadının nafakası dediğimiz yemesi, içmesi, oturacağı mahal, giyeceği elbisenin maddi külfeti tamamıyla erkeğe aittir.
Hı hı. Evet.
Ancak nafaka diye tabir ettiğimiz şey parasal olarak şu kadar bir rakamdır denmez.
Hı hı.
Asıl murat burada onun yemesi, içmesi, meskeni ve giymesidir. Eğer bir erkek hanımının bu, o, bu vazifelerini üstlenip de bunları yerine getiriyor ise, yani yediğinden yediriyor, giydiğinden giydiriyor, içtiğinden içiriyor ve aynı bir evde de ona bir barınak sağlamış ise bu adam nafaka mükellefiyetini yerine getiriyor demektir.
Hı hı.
Yoksa sabit olarak ona ayda şu kadar bir rakam para vermesi gerekir şeklinde değil, belki ona bu istihdamı sağlamasıdır.
Evet.
Yani orada sual eden kardeşimiz diyor ki yani bu vazifeleri yerine getirdiği halde yine para vermesi gerekir mi?
Hı hı.
Hayır, böyle bir mecburiyeti yoktur. Sadece dediğimiz gibi onun yemesini, içmesini, kisvesini ve oturacağı yeri sağlamakla mükelleftir. Ve bu kişi bunu yapıyor ise de nafaka mükellefiyetini yerine getirmiş olacaktır. Peki kadının başka yerden geliri var ise bu nafaka erkekten düşer mi? Hayır, düşmez. Hatta kadın maddi imkana sahip olsa bile, erkeğin maddiyatı kadına nispetle daha düşük olsa bile yine bu evlilik sürecince kadının maddi külfeti erkeğe aittir.
Evet.
Yani burada senin mal varlığın var, ben sana nafaka vermiyorum deme hakkına sahip değildir erkek.
Evet.
O yüzden e,
Peki hocam boşanmada da e, mesela boşanma olduktan sonra kadına nafaka verilmesi caiz midir?
e, yine boşanma tahakkuk ettiği zaman kadının iddet dönemi vardır.
Evet. Hı hı.
İddet döneminde yine erkek, yani boşayan koca onun nafakasını temin etmekte mükelleftir.
Hı hı. Evet.
Ama iddet dönemi bittikten sonra artık bu kadın bir başkasıyla evlilik yapabileceğinden dolayı erkek onun nafakasını temin etmek zorunda değildir.
Değil.
Ama kendi iradesiyle, kendi isteğiyle, hibe yoluyla ona veriyorsa bunda bir mahsur da lazım gelmez.
Evet.
Ancak kadının çocuğu varsa, yani o erkekten oluşan bir çocuğu varsa ayrılmak demek sadece kadının nafakasını düşürür.
Hı hı.
Çocukların nafakası her halükarda babaya aittir.
Babaya ait.
Velev ki çocuklar annenin yanında kalmış olsa dahi, yani hıdana hakkı neticesiyle annenin yanında kalan çocukların da maddi külfeti yine babaya aittir.
Hı hı. Evet.
Ve hatta bu manada çocukların maddi külfetini üstlendiği gibi anneye bakım parası da verecektir.
Hmm.
E, bakım parası olarak da ona belli miktarda e, nafaka temin aldığında bir şey verecektir. Ama bu e, ilelebet, yani kadının şahsi bir nafakası şeklinde değil, çocuklara bakım ücreti şeklindedir eğer çocuğu var ise.
Evet.
Ama çocuğu yok ise veya çocuğuna da bakmıyorsa, baba onu zaten kendi yanına almışsa, onların da maddi külfetini üstlenmişse sadece boşanan kadın iddet döneminde nafaka alabilir. İddeti bittikten sonra nafaka olayı bitmiştir. Oysa günümüz hukuk sisteminde işte evleninceye kadar veyahut da e, ölünceye kadar bakmakla mükelleftir.
Evet hocam.
Aslında dini olarak böyle bir mecburiyet erkek açısından yoktur. O yüzden kadınlar bu konuda hassas olmalı. E, mahkemenin vermiş olduğu yetki doğrultusunda zoraki erkeğin kendi iradesi olmadan bunu alırsa haram bir para almış olur ki ona helal olmaz.
Hı hı. Evet.
Ama e, erkek kendi iradesiyle gerçekten muhtaç bir durumdaysa tabii ki ona da bakması o erkeğe tavsiye edilen bir niteliktir.